Evet sevgili izleyiciler, Mehmet Akif İnan İlköğretim Okulu şu anda stüdyomuzda konuk ve çocuklarını sırasıyla sizlere tanıştıracağız. Bakalım hangi çocuklar bu hafta programımızı renklendiriyor. İlk olarak Asmin Yılmaz geliyor. Bir alkışlar. Bir alkışlar Asmin için. Bakar mısınız Asmin'in eteğine? Aa, şaşırdım doğrusu. Ne kadar güzel bir etek. Bu eteği sana kim aldı? Al bakalım mikrofonu tut bakalım. Kim aldı bu mikrofonu sana?
Annemle babam.
Oo, çok güzel. Peki. Ama çok şık olmuşsun. Bir de kalbin var. Kimleri en çok seviyorsun? Bu kalbinle kimleri en çok seviyorsun?
Ailemi.
Aileni, başka? Annemizi, babamızı.
Annemi, babamı.
Hadi onlara bir öpücük yolla bakalım anneye babaya. Aferin sana. Peki şimdi Asmin'i neden ilk önce çıkardım? Birazcık torpilli. Yani benden biraz torpilli. Çünkü bizim çocuklar ve Barışcan şiirini, şarkısını hazırlamışlar. Bir alkış. Bir alkış. Harika, bak bak bak, Asil de, Asil oğlum, biricik oğlum Asil'le beraber çektiğim resmi de bu şiirin altına yerleştirmişler. Çok teşekkür ediyorum Asmin'cim sana. Şimdi merakla bu şiiri okumanı bekliyorum. Hadi bakalım.
Annem sabah uyandırdı. Bugün Barışcan vardı. Bir sevinçle kalkıverdim. Koca yolu aşıverdim. Uzay TV herkes hazır. Gelmeyen üzgün kalır. Barışcan ve bizim çocuklar mutluluktan uçuyorlar.
Aa, çok güzel. Kocaman bir alkış. Bak bir de bu şiiri bir de ben okuyacağım ama beraber okuyalım mı? Şöyle mikrofonu tut. Bak bu şiiri bir de beraber okuyalım. Hadi 1, 2, 3.
Annem sabah uyandırdı.
Bugün Barışcan vardı. Bir sevinçle kalkıverdim. Koca yolu aşıverdim. Uzay TV herkes hazır. Gelemeyen üzgün kalır. Barışcan ve biz çocuklar mutluluktan uçuyorlar.